İskoç viskisi neden normal viskiden 10 kat daha pahalı? Süreci izleyin ve anlayacaksınız. İşçiler filizlenmiş arpayı bir makineye döküyor. Makine arpayı malt ve un haline getiriyor. Viskinin yapılması için gereken ezilmiş malt. Sonra malt bir ezme kazanına konur ve sıcak su eklenir. Sıcaklığın 60 derece santigratta tutulması gerekir. Böylece malt şekeri suya tamamen çözünür. Eğer makinedeki sıcaklık çok yüksek olursa hemen soğuk su eklenmelidir. Aksi takdirde ezme süreci bozulabilir. 2 saat sonra malt şekerinin yapılmasından kalan atık hayvan yemi olarak satılmak üzere fabrikanın dışına atılırken malt şekeri borulardan bir fermantasyon makinesine geçer. İşçiler makineye maya ekler. Malt şekerinde kimyasal bir reaksiyona neden olur. Bu süreçte malt içindeki şekerler alkole dönüşür. Alkol %9 saflığa ulaştığında fermantasyon tamamlanır. Sonra alkol bir İskoç damıtıcısı kullanılarak saflaştırılır. Isıtılan sıvı gaz üretir. Bu gaz soğuyarak alkol haline gelir. Bir damıtma alkolü içilebilir hale getirmek için yeterli değildir. Bu yüzden ikinci kez damıtılması gerekir. İkinci damıtma sonrası alkol %65 saflığa ulaşır. İşçiler daha sonra alkolü meşe fıçılara doldururlar. 3 yıl sonra alkol kahverengi hale gelir ve şişelenip satılmadan önce filtrelenmesi gerekir. İskoç viskisinin tatlı karamel aroması olduğu söylenir. Denemek ister misiniz?